Eli kanlı terör örgütü PKK'da Gara şoku yaşanıyor. Kuzey Irak'ın Duhok kenti yakınlarındaki Gara bölgesine düzenlenen Pençe Kartal 2 operasyonunda aralarında sözde yöneticilerin de olduğu çok sayıda PKK'lının öldürülmesi sonrasında inlerine çekilen örgütün tepe kadrosundan bir itiraf geldi. Elebaşı Murat Karayılan saklandığı delikten daha fazla gizleyemediği kayıpları itiraf etti. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Mert Hacıalioğlu bu konuyla ilgili ayrıntıları aktaracak. Mert, söz sende.
Pelin Şanlı, Gara'ya gerçekleştirilen operasyonda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın oldukça önemli bir ifadesi vardı. Şunu söylemişti. 53 terörist etkisiz hale getirildi. Bunların ikisi sağ olarak ele geçirildi. Ancak istihbarat kaynakları bölgede çok daha fazla teröristin etkisiz hale getirildiğini belirtiyor. Bununla ilgili bizim de çalışmamız devam ediyor. Bizler birebir görmüş olduğumuz gerek İHA'larla gerek SİHA'larla rakamları açıkladık ifadesini kullanmıştı aslında. İşte örgütün yapmış olduğu, yani örgüt elebaşı Murat Karayılan'ın yapmış olduğu itirafta aslında buna oldukça yakın. O 53 teröristin etkisiz hale getirildiğini gizlemeye çalıştı Murat Karayılan. Terör örgütüne yakın bir televizyon kanalına vermiş olduğu röportajda 15'i ölü, ikisi sağ olmak üzere 17 kayıp verdik ifadesini kullandı. Ancak bazı gruplarımızla irtibatımız koptu. Onların da öldüklerini düşünüyoruz dedi. Yani 53 terörist etkisiz hale getirilmiş durumda, ikisi sağ, rakam çok daha fazla olabilir. Bununla ilgili zaten önümüzdeki süreçte detaylar belli olacak. Özellikle Pençe Kartal 2 operasyonunda örgütün sözde üst düzey yöneticileri öldürülmüştü bilindiği üzere. 75 kilometrelik alanda saatler 10 Şubat tarihinde 2.45'te hava harekatı başlamış. Daha sonra ise hava hücum harekatı ile birlikte komandolar sahaya inmişti. F-16'larla birlikte gerçekleştirilen ilk operasyonda 75 kilometrelik alanda 50 hedefin 48'i imha edilmişti. İşte bu teröristlerin de orada öldürüldüğü düşünülmekte. Bu kapsamda Murat Karayılan yapmış olduğu itirafta özellikle mağara içerisinde bilindiği üzere cuma ve cumartesi günleri biri akşam saatlerinde biri sabah saatlerinde iki terörist dışarıya çıktı ve teslim olmuş. Hatta biri kaçarken askerlerimiz tarafından yakalanmıştı. O teröristlerin vermiş olduğu ifadede içeride mağara sorumlusu olarak yer almakta olan Soreş Kod adlı Kamuran Ataman tarafından 13 vatandaşımızın 10 Şubat tarihinde, yani hava harekatının başladıktan sonra hava hücum harekatı başlamaya yakın sabah saatlerine karşı başlarına silah dayanarak öldürüldüklerini itiraf etmişti iki terörist askerlerimize. Murat Karayılan da yapmış olduğu ifadede yakaladıkları iki kişi bizi sattı dedi. Yani burada özellikle terör örgütünün ve terör örgütünü arkalayan siyasilerin ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin de benzer ifadeleri olmuştu. Aslında burada içeride terör örgütü tarafından öldürülen teröristlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerine yıkılma yönünde bir çalışma olduğunda aslında itirafı göz önüne gelmiş durumda. Yakaladıkları iki terörist bizi sattı. Onların itiraflarıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri teröristleri bizim öldürdüğümüzü Anladı şeklinde buna yakın bir ifadesi var Murat Karayılan'ın. Örgüt Gara'da ağır darbe aldı. Şu an itibariyle askerimizin halen daha havadan bölgedeki çalışmaları izlemeleri devam etmekte. Örgütün sözde üst düzey yöneticileri de saklandıkları noktalardan çıkmamaya özen gösteriyor. Çünkü İHA'lar ve SİHA'lar sahada 7/24 faaliyette diyelim. Detaylar bu yönde diyerek sözü yeniden size bırakalım Pelin Şanlı.